Her şiir oluştuğu dönemden izler taşır. Şair yaşadığı dönemin sosyal ve siyasal olaylarını, kültürünü, inançlarını, sanat zevkini şiire yansıtır. Ortak zevk ve dil anlayışına sahip şairlerin ortak şekil özelliklerini, ahenk unsurlarını, imge ve temaları kullanarak oluşturduğu şiir anlayışına şiir geleneği denir. Her şiir geleneğinin de kendine göre özellikleri vardır. Şiirin dili, nazım birimleri, nazım biçimleri ve ifade biçimleri de birbirinden farklı oluşur. Şairler kendilerinden önce oluşan gelenekten az ya da çok etkilenir. Oluşturdukları şiir anlayışıyla kendilerinden sonra gelen şairleri etkiler. Türk Edebiyatı'nda şiir geleneği üç başlıkta karşımıza çıkar. Bu şiir geleneklerinden halk ve divan şiiri geleneği, İslami devir Türk Edebiyatı döneminde, modern şiir geleneği ise Batı etkisinde gelişen edebiyat döneminde yani Tanzimat döneminde oluşmuştur. Bugün bu gelenekler farklı şairler etrafında benimsenerek devam etmektedir. Arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda şiir geleneklerine bir bakalım. İlk olarak halk şiiri geleneği var. İslamiyet'in kabulünden önceki Türk şiirinin bir devamıdır. Genellikle hece ölçüsü ve dörtlük nazım birimiyle sade bir dilin kullanıldığı şiir geleneğidir. Bu nerede yer alıyordu? İslamiyet öncesindeki Türk Edebiyatı bölümünde. İkinci olarak divan şiiri geleneği var. İslamiyet'in kabulünden sonra Arap ve Fars edebiyatlarının etkisiyle gelişmiş. Bakın buraya dikkat edin lütfen. Genellikle aruz ölçüsü, beyit nazım birimiyle Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü. Burası önemli, sanatlı bir dil kullanılan şiir geleneği. Arkadaşlar, divan şiir geleneği hangi dönemdeydi? Türk Edebiyatı'nın İslamiyet'in etkisiyle beraber oluşan dönemindeydi sevgili gençler. Modern şiir geleneğine bakalım. Tanzimat döneminden itibaren Batı edebiyatının etkisiyle gelişmiş bir gelenek. Genellikle ölçü, kafiye gibi ahenk unsurlarına yer verilmeyen, bakın buraya dikkat edin lütfen. Bent nazım birimi, serbest ölçü yani ölçüsüz uyaksız şiir ve sade bir dil kullanılan şiir geleneği. Daha çok neyde var? Bu tabii ki Cumhuriyet Edebiyatı'nda var. Daha önce okuduğum sizlere Orhan Veli'nin şiirlerinde yine bu mevcut. Evet arkadaşlar, nazım birimine bakalım. Şiirde anlam bütünlüğüne sahip en küçük bölüm veya bölümlere denir. Mesela nazım biriminden ilk önce şuna bakalım. Dize, mısra tek satırdan oluşur. Burada önemli. Buraya dikkat edin lütfen. Beyit, aralarında anlam bütünlüğü bulunan en az iki dize var. Arkadaşlar, bunlara tarihsel süreçte Türk Edebiyatı'nın tarihinde değinmiştik. Beyitle yazılan ilk eser Kutadgu Bilig'ti.
Bent 3, 4 ve daha fazla dizeden oluşur. Dörtlük ise hece ölçüsüyle yazılmış 4 dizeden oluşur. Bizde hece ölçümüz neydi hatırlayın. Bizim geleneksel biraz önce söylediğimiz gibi İslamiyet öncesinde hece ölçüsüyle ve dörtlüklerle söylüyorduk sevgili arkadaşlar.